Sarımsak sütü nedir, ne işe yarar? Doğal besinlerden destek alarak sağlığına katkıda bulunmak isteyenlerin son zamanlardaki yeni gözdelerinden biri sarımsak sütü. İsmini ilk kez duyanları şaşkınlığa uğratan sarımsak sütünün faydaları ise saymakla bitmiyor desek yeri. Peki nedir bu sarımsak sütü? Vücuda ne gibi etkileri var? Evde kolayca hazırlamak mümkün mü? İşte bu soruları şimdi hep birlikte yanıt buluyoruz. Sarımsak sütü doğrudan sarımsaktan elde edilen bir süt değil tahmin edebileceğiniz gibi. Kendisi sarımsak ve sütün ana malzeme olarak kullanıldığı bir karışım. Ana malzemeler dedik zira bu sütün içine bal ve su da ilave edilebiliyor. Ama ismini sarımsak ve sütten aldığı için kısaca sarımsak sütü ya da sarımsaklı süt şeklinde anılıyor. Evde nasıl hazırlayabileceğinizi merak ediyorsanız hemen anlatalım. Sarımsak sütü için gerekli malzemeler: 2 su bardağı süt, 10 diş sarımsak, 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı kadar bal. Sarımsakların kabuklarını soyup yıkayın ve iri iri dilimleyin. Bir tencerenin içine sütü, suyu ve sarımsakları aktarın ve tencereyi ocağa alın. Orta ateşte sürekli karıştırarak karışımı kaynatmaya başlayın. Güzelce kaynadıktan sonra karışımı ocaktan alın. Bir süzgeçten geçirerek içindeki sarımsakları ayırın. Sütlü karışımı ılımaya bırakın. Güzelce ılıdığından emin olduktan sonra su bardaklarına aktarın. İçine balı ilave edip karıştırın ve afiyetle için. İşte bu kadar. Sarımsak sütü, içindeki sarımsak, süt ve baldan aldığı güçle öksürük krizlerine çözüm olur. Bu etkisiyle boğaz ağrısına iyi geldiği de söylenmekte. Kolesterolün dengelenmesine, özellikle yüksek kolesterolün düşmesine yardımcı olur. Sarımsaklı süt düzenli tüketildiğinde kalp ve damar sağlığı üzerinde olumlu etkilerde bulunur. Eklem ağrısı çekenlerin de bu ağrılarını hafifletir. Son olarak yorgunluk ve uykusuzluğa iyi geldiği de biliniyor. Bu etkisinden faydalanabilmek için özellikle uyumadan 2-3 saat kadar önce içilmesinin daha rahat ve kaliteli bir uyku sağlayacağı söyleniyor. Başta kalp rahatsızlıkları olmak üzere eğer kronik, ciddi bir rahatsızlığınız varsa bu sütü tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Aynı şekilde düzenli olarak tüketmeniz gereken ilaçlarınız ya da sağlığınız için uygulamanız gereken bir perhiz varsa bu sütü içmemeli, yine mutlaka doktorunuza danışarak hareket etmelisiniz. Tüketmeniz durumunda mide bulantısı, kusma gibi etkiler söz konusu oluyorsa hemen tüketmeye son vermeli, şikayetlerinizin devam etmesi halinde mutlaka doktorun yolunu tutmalısınız.